Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yepyeni bir Zed videosu ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, e, bu kanalda ilk Zed videom. Bakalım bu pingde Zed nasıl oynayacağız? Bakalım bizi neler bekliyor. Zed biraz zor olacak ya bu pingde, çünkü e, çoğunlukla skill shot karakteri olduğu için skill tutturmamız biraz zor olabilir. Kardeşim gider misin?
Do not fear the shrouded path.
Teşekkürler. O yüzden bakalım. E, bu arada size skill'lerden bahsedeceğim arkadaşlar. E, Q skill'i gördüğünüz gibi şöyle bir e, shuriken fırlatıyor. E, minyonların içinden geçebiliyor bu. Adam hasar veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi. E, W skill'ini anlatacağım, bir açılsın.
Weakness.
Sizin de anlamanız için daha iyi olur. Şöyle bir Q'la adamı bir şöyle bir dürtelim. Güzel. Adama vuralım.
Master.
Takaslar çok önemli arkadaşlar. Bir tane vurmam lazım. Q'yu yedi. Hop bir tane daha. W açtım. W skill arkadaşlar e, belirli bir yere gölge bırakıyor. Aynen şu şekil. Eğer bir daha W'ye basarsanız bu şekilde W'ye gidebiliyorsunuz. Ignite'ı bıraktım. Ölür müsün? Öldü. İyi, iyi, gayet iyi. First Blood bu arada beş yüz gold veriyormuş. Ona daha yeni dikkat ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, adamın arkasına W bıraktık. Sonra tekrar W'ye basarak adamın arkasına geçtik. E skill'i arkadaşlar kendi etrafında dönüyor. Yani bıçaklarla belli bir hasar vuruyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, gölgeniz aktifken Q atarsanız gölgeden de Q atıyor aynı şekilde. E, E de aynı şekilde. Hani gölge de sizin bir nevi yani gölgeniz <laughs> Allah Allah. Öyle söyleyeyim. Çok açıklayıcı oldu. Yani gölgeniz neredeyse hem sizden hem de gölgeden Q skill'i atabiliyorsunuz yani. Yani double Q şeklinde, iki tane Q şeklinde atabiliyorsunuz. E, ultisini de birazdan anlatacağım arkadaşlar. Açılsın. Daha iyi anlamanız için o yüzden skill'im açılsın anlatacağım. Şöyle Q'la hemen minyonları alalım. E attık. Nereye gitti Yasuo? Aha, orada bir kill var ama ben ona yetişeceğim. Nereye gitti adam? Flash attı herhalde. Neyse. Lane'imizi itelim. Ultimizi açtık arkadaşlar.
Kept our weapon.
Şimdi buradan aha. Ultiyi attım. Arkasına W bıraktım. E derken adamı kestik. Size tam olarak komboyu anlatamam da biraz karışık çünkü. Lan! <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Cana bak. Abi neyse geç burayı. Şuradan yukarı doğru bir gidelim. E, o sırada ben size ultisinden bahsedeyim arkadaşlar. Ultisi az önce gördüğünüz gibi e, adama bir çarpı, işa- çarpı işareti bırakıyor. Çarpı işaretinden sonra adamın yanında belirip e, belli bir hasar vurduktan sonra ultiniz patlıyor. Yani ne kadar fazla vurursanız ultiniz o kadar fazla damage çıkarak patlıyor. Adam da yani ölüyor. Birazdan gö- gösteririm zaten. Şu adamı şöyle bir darlayalım. Ben, sen beni az önce öldürdün değil mi? Aynen. Ya ben senin beynini okuyorum, beynini. Sen orada onları keserken tamam Ignite'ı bıraktım, öldü bu. Vurmama gerek yok. <laughs> Yanarak öl.
Şuradan şu adamı da kesebilir miyiz? Böyle W bıraktım. Tekrar gölgeye döndüm. Ölür mü? Öldü. Temiz. Temiz kill abi. Orada az önce arkadaşlar ee, Red'im vardı. Red'im nereden geldi diye soracak olursanız Jax'i kesince onun Red'i bana geçti. Bu sayede adam bir nevi Ignite görevi gördü. Öldü. Kardeşim bana vurmazsın değil mi? Cık, güvenemedim ya. Dur şurada base atayım. Şuradan direkt lane'imize doğru gidelim. Yasuo kardeşim nerede? Yasuo geldi kapışak. Aha geldi vallahi. Ulti attım. Orada bir oyun dondu. Şöyle Q attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ulti belli bir süre sonra patlıyor. Böyle easy kill. Easy easy. Şuradan bizim adama bir yardıma gidelim. Geldim kardeşim, geldim. Aldım bunu. Haydi. Çok iyi oldu bu. Şuradan Scuttle'ı keselim arkadaşlar. Bu arada Scuttle e, ormanlar için baya önemli. Baya bir iyi X P veriyor. Bunu almanızı önemli rica ederim derken ne oluyor anasını satayım. Ben az önce ne dedim onun bile farkında değilim. <laughs> Önemli rica ederim dedim galiba, neyse. Ee, Yasuo keser miyim lan? Böyle bir oyun yaptık. Çünkü hortum vardı, hortumu tutsaydı beni ultiyle kesebilirdi, o yüzden. Riske atmak istemedim. Ee, base atıp item de almadım çünkü o yüzden. Neyse skorumuz gayet iyi, gayet iyi, beş bir. Şurada bir bekleyeyim. Ultim olsa girerdim ama da. Neyse şuradan bir yukarı doğru çıkayım bari. Abi geldim ama adamların ikisini de kestiler ya, neyse. Şuradan minyonları alayım. Son vuruş bayağı önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce son vuruş yapamadım. sekiz gold verdi. Son vuruşta kırk gold veriyor. Büyücü minyonlar. Yasuo sen benim olduğum yerde niye şekil yapıyorsun kardeşim? Sen dersini almadın mı? Ulti attım. Q attım. Bir tane daha vurayım. Ölecek o. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi ulti patladı. Bu arada arkadaşlar size ultinin e, şu olayını söylemeyi unuttum. Ulti kullandıktan sonra ulti nerede kullanırsanız ultiye tekrar basınca o kullandığınız yere geri dönüyor arkadaşlar. Orada bir gölgeniz kalıyor sizin. Gölgeye tekrar geri dönüyorsunuz. Az önce, az önce zaten gördünüz uygulamalı bir şekilde gayet güzel. Anlatsam tam olarak al, hani ilk defa oynayanlar için anlamak biraz zor olabilir. O yüzden böyle göstergeli bir şekilde daha iyi anladınız umarım. Şu kuleye vursak mı biraz? Vuralım vuralım. Şu an minyonlara da bir Q atayım. Tamam çıkabiliriz.
The enemy team has slain the dragon.
Yasuo geldi. Ultim olsaydı şu an kesmiştim onu ya. Neyse. Bekle bekle seni keseceğim oğlum.
Hop şöyle W ile girdik. Q attık. <laughs> Ultiye gerek kalmadı. Adam double e, shuriken yiyince, yani Q skill'i double yiyince direkt öldü zaten. Bir de E'yi de attık. Güzel oldu. Buradan canımızı toplayıp bir bota gidelim. Ama önce şunu bir kesmek istiyorum ya. Bunlar e, takım içinde bayağı işe yarıyor. Bir nevi ward görevi görüyor.
Rampage.
Bunları kesmemiz önemli.
Shut down.
Bu arada vazgeçtim, bota gitmeyeceğim. Zor geldi şu an. Şuradan minyonları itmeye devam. Hop. Vur lan. Tamam, öldü bu. Adam şaka maka. Şşş. Ya biraz ping de olduğu için e, skill'leri tabi tam zamanda atamıyoruz. Biraz geç atıyoruz, o yüzden sıkıntı. Neyse. Şuradan şu erikleri bir yiyeyim. Abi bizim ormancı yok mu? Bunları niye ben kesiyorum? Neyse. Neyse. Şu Varus'u kesebilir miyim ya? Ultim yok ama. Ya skill'leri düzgün atarsam keserim de. Biraz ping olunca zorlanıyor, zorlanıyorum ister istemez. Hop. Direkt iki Q yedi. Öldü bu. E.
You have been slain.
<laughs> Neyse, Jinx geldi kesti. Abi ne oldu lan, birden yok yok etti adam beni. Allah Allah, neyse. Geç burayı. Üst koridora geldik arkadaşlar intikam almaya derken Jhin gitti. Gerçi beni Varus kesmiş değil mi? Neyse şu adamı keselim lan. Ulti patladı da hasarı vuramadık. Yasuo ne uğraştırdım be. Aha öldü. Ne yapıyorsun lan? Adamın kafası güzel, Zhonya bastı. Yanlışlıkla basmıştır. Aa, flash attı. Aurelion Sol bilmiyorum ne yaşıyor ama neyse. Mid lane'de olay varmış, geldik. O adam aslında kesebilirim de bir saniye. Zed bu arada e, oynaması zor karakterdir arkadaşlar. E, normal bilgisayar versiyonunda zor. E, telefonda bir tık daha zor gibi. Çünkü Şş, bir dakika. Öldü bu. Çok iyi oldu bu. Telefona daha da zor. Yani bilgisayardan mouse'la daha rahat hareket ettirebiliyoruz da telefonda biraz ya alışınca sıkıntı olmaz. Onu da oradan aldık bu arada arkadaşlar. Süper oldu bu. W attım öne. Ondan sonra Q bastım. Zaten gölgeden de Q skill'e çıktığı için adamı direkt biraz çalmış gibi oldu ama yapacak bir şey yok.
Do not fear the shrouded path.
O sıkıntı. Şöyle bir kenara durayım da hatta ben buraya base atayım ya. İnşallah gelen olmaz. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ya. Ay böyle bir şey yok ya. Tam base atmamız sıfır nokta beş saniye varken geldi adam. Wardlı mıydı acaba burası? Aynen wardlıydı. Çünkü adam direkt E, e, E skill ile kayarak geldi yanıma. Beni orada görmeseydi E atamazdı büyük ihtimal. Sana ultiyi atayım. Tamam, öldü bu.
What I have done cannot be undone.
Enemy slain.
Allah. Nereden attın lan bana onu?
Bottom turret is under attack.
Jax.
Killing spree. Bottom turret is under attack.
Çok artistik yapıyorsun. Aha bak şu an ultim olsaydı ölmüştü o. Yo yine öldü. Ulan skillim yoktu ya, ölmedi adam. Adam dualarla yaşıyor.
Enemy turret destroyed.
Oyunu ağır yeniyoruz şu an ya. Oyun burada biter mi? Burada bitmez herhalde de.
Enemy turret destroyed.
Gel kanka gel, bitirme gel. Gel biraz gezelim. Ben bir kill almak istiyorum ya. Nerede bu adamlar?
Do not fear the shrouded path.
Enemy turret destroyed.
Hı hı. Mid'de gördüm onu. Jhin sıkıntılı. Bir dakika. Biraz sakin, biraz bekliyor. Arkadaşlar suikastçı karakterle acele etmeyin. Biraz bekleyin derken adam beni gördü. Neyse. Tam eş öldü. Ultiye basıp geri çıktım gördüğünüz gibi. Kill de geldi zaten. Lan.
You have been slain.
Orada Jhin'in canı çok az ya. Neyse. Jinx onu da aldı.
Double kill.
İyi. Oyun burada biter mi? Yok, burada bitmez. Jinx versus Yasuo derken geri çıktılar. Neyse. Buradan eşe yetişmeye çalışıyorum. Eş öldü. Ulti atmasam da olur da neyse, çok önemli değil. Oyun zaten burada bitecek büyük ihtimalle. Buradan yukarı Jax'e doğru bir gidelim. Onu ben alabilir miyim? Teşekkürler.
You have slain an enemy.
What I have
Jhin bak kaşınma Jhin. Böyle neyse. Oyun burada biter ya. Aynen. Jinx Challenger olacak gibi vuruyor Do Invitore. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.